Merhaba arkadaşlar. Bugünkü işlemimiz çok giyilmiş bir ayakkabıyı sıfır hale getirmek ve müşterimizin renginden sıkıldığı için rengini değiştirmek. Arkadaşlar, ilk başta ayakkabımızı kalıplamamız gerektiği için kalıplıyorum. Kırışıklıklarını minimuma indirmek bu meslekte çok önemli. Eğer ki kırışıklıkları minimuma indirmezsek başarılı olamayız. Bundan sonraki süreç ayakkabımızın gerdirme ve ısıl işlemi. Eğer ısıl işlemde başarılı olamazsak sonuçları istediğimiz gibi olmayacaktır. Ayakkabımızı kalıpladıktan sonraki işlemimiz ısıl işlem. Yani derinin hücrelerine inmemiz gerektiği için bu işlemi yapmamız gerekiyor. Derimize profesyonelce kullandığımız kimyasalları sürüyoruz. Ve bu işlemi yaptıktan sonra en aşağı bir gün ayakkabımız kalıpta kalmak zorundadır.
Sıcak hava tutarak derimizin gözeneklerini açıyorum. Tabii ki bunu evde denemeyiniz. Derinize ve evinizde ciddi zararlar verebilir. İşlemimiz uzun süreceği için, sürekli çekişlememiz gerektirdiği için kısa kesiyorum. Bundan sonraki süreç ayakkabımızın en aşağı bir gün dinlenmesi gerekiyor. Ve bundan sonraki süreç ayakkabımızı kalıptan çıkaracağız ve rengini değiştireceğiz. Hep birlikte izleyeceğiz. Arkadaşlar, ayakkabımız kalıpta bir gün kaldıktan sonra ayakkabımızı kalıptan çıkartıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ayakkabımızın deformasyonları düzelmiş. Bundan sonraki süreç ayakkabımızın rengini değiştireceğiz. Evet arkadaşlar, ayakkabımızı kalıptan çıkardıktan sonra renk değiştirme işleminin gerçekleşmesi için derinin üst tabakasındaki yağın giderilmesi gerekiyor. Ve bunun için özel kimyasallar kullanıyoruz. Yağlı katmanın alınması bu işlem için çok önemli. Eğer bu işlemi başarılı bir şekilde yapamazsak istediğimiz doğrultuda ayakkabımızın güzelliğini oluşturamayız.
3.
Evet arkadaşlar, ayakkabımızın en son işlemi olan renk değiştirme işlemine geçiyoruz. İtalya'dan getirdiğimiz özel kimyasallar ile ayakkabımızın rengini değiştireceğiz. Ayakkabımızın şu anki en son hali bu. Birazdan renk değiştirilmiş hali olarak göstereceğiz size.
Evet, şu an ayakkabımızın renk değiştirmek için birinci kat boyasını atmış bulunmaktayım. Evet arkadaşlar, az önce de ifade ettiğim gibi ayakkabımızın renk değiştirmek için yaptığımız operasyonda birinci kat boyasını atmış bulunmaktayım. Bizim ayakkabıcılık ya da diğer tabirle kunduruculuk mesleği sabır mesleğidir. Şu an ayakkabımıza attığım ilk kattan sonra iki kat daha boya atacağım. Ve bunun için ayakkabımızın her kattan sonra dinlenmesi ve kuruması gerekiyor. Bunun için de ayakkabımızı kurumaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, az önce birinci kat renk değişimi boyasını attığımız ayakkabının rengini sabitlemek için boyasını mühürlemem gerekiyor. Bunun için de ayakkabımızı aleve tutuyorum. Eğer bu olay olmaz ise yaptığımız işlemlerin birçoğu ziyan olacaktır. Birazdan ikinci kat boyasını atacağım ve ayakkabımızın bitişine doğru yol alacağız. Evet arkadaşlar, ayakkabımızın ikinci kat renk değişim boyasını atıyorum. Bu işte çok profesyonel ve hızlı olmak gerekiyor.
Evet, ayakkabımız cam gibi oldu.